Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü sena, önderimiz, rehberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun âl ve ashabının üzerine sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, hayırlı Ramazanlar dileyerek inşallah bugünkü sohbetimize başlamış olalım. Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergâh izzetinde kabul eylesin, verdiğimiz zekatlarımızı dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim inşallah nice nice Ramazanlara ulaşıp Allah-u Teala'nın rızasına uygun Ramazanlar icra edebilme hepimize nasip eylesin. Bugün inşallah sizlerle sağlığı koruma yollarına dair inşallah şöyle bir hasbihal yapacağız. Ki sağlık Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu en önemli nimetlerden birisidir. Verilen nimetlere sahip çıkmak, onları yerine göre Allah-u Teala'nın rızasına yönlendirip o şekilde kullanmış olmak da bizim kulluk vazifelerimizden birisidir. Tabi Yüce Rabbimizin bize verdiği o kadar çok nimet var ki ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha innallaha legafurur rahim buyuruyor. Yani Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. O kadar çok nimet var. Çevremize baksak Yüce Rabbimizin bize verdiği çok fazla nimet var ve biz bunları saymaya kalksak Rabbimizin ifadesiyle sayıp bitirme gücümüz, mecalimiz söz konusu olmaz. Tabi bunların ilk sıralarda yer alan, bizim için en önemli meselelerden birisi olan sağlığımız ki sağlığımıza dikkat etmemiz, kulluk vazifelerimizi bir hakkın yerine getirebilmemiz için de son derece önemlidir. Nice hasta kardeşlerimiz var. Şöyle onlarla bir sohbet etsek, konuşsak, yıllardır mesela rahatsızlığından dolayı ayakta namaz kılamayan bir kardeşimiz. Ona sorsanız, bu hayatta neyi isterdin diye sorsanız, mutlaka vereceği cevaplardan birisi şöyle ayakta dört başı mamur güzel bir şekilde namaz kılabilmeyi çok arzulardım ve isterdim cevabını duyabiliriz. Çünkü sağlığın kıymetini en iyi, sağlığını biraz olsun yitirmiş olan kardeşlerimiz bizden çok daha iyi biliyorlar. Durum böyleyken, henüz sağlıklıyken sağlığımızı korumamız, sağlığımızı korumakla beraber Allah Teala'nın bizden istemiş olduğu emirleri bir hakkın yerine getirebilmemiz, toplumsal olarak vazifelerimizi de güzel bir şekilde icra edebilmemiz için son derece önemli bir mesele olduğunu sizlerle paylaşmış olalım. Ne yazık ki değerli kardeşlerim, Bizler insanlar olarak Allah-u Teala'nın vermiş olduğu bu önemli nimetin kadri ve kıymetini çok idrak edemiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sihhatu vel ferâgu" buyuruyor. Yani iki nimet vardır ki insanların çoğu bunların kıymetini bilmez. Bunlardan birisi sağlıktır, sihattir. Bir diğeri de boş vakittir. Şöyle tefekkür edecek olursak hakikaten en çok sağlığımızı ilgilendiren konular hususunda belki gerekli tedbirleri zaman zaman almıyoruz. Sağlığımızı koruyabilme hususunda bize söylenen, bize tavsiye edilen ne varsa bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir diğerinde Peygamber Efendimizin boş vakit olduğunu, yani İslam'da aslında zaman öldürmek diye bir kavram olmamalı. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu zamanın her bir saniyesi bizim için kıymetlidir. Bu kıymeti idrak edebilmek, anlayabilmek de bizim kulluk vazifemizi gerçek anlamda yerine getirmemize yardımcı olacak meselelerden birisi olarak karşımıza çıkar. Sağlıklı bir hayat sürdürebilmeliyiz ki dediğimiz gibi ibadetlerimiz bizim sağlıklı olmamıza bağlıdır. İşte namaz hakeza öyle, oruç yine öyle. Sağlığını yitirmiş olan bir kimse oruç ibadetini yerine getiremiyor ve bu kardeşlerimiz de ciddi manada bir üzüntü içerisinde olduklarını görüyoruz. Bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine hadislerine baktığımız zaman sağlığı kaybetmeden önce sağlığın kadri ve kıymetini çok iyi idrak etmemizi salık veren bir hadis-i şerifinde pek çoğumuz zaten biliriz bunu. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin buyurur sevgili Peygamberimiz. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bilin. Ne zaman öleceğimizi bilemiyoruz. Yani ne zamana kadar yaşayacağımıza dair elimizde hiçbir senet yok. Dolayısıyla içerisinde bulunmuş olduğumuz her bir an, her bir saniye paha biçilmez derecede değerli olduğunu idrak etmemiz gerekir değerli izleyenler. Yine aynı şekilde Efendimiz buyuruyor ki hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilmemiz lazım. Yani hastalık geldikten sonra sağlığın kıymetini anlamış olmamız bize çok bir anlam ifade etmiyor. En iyi tedbir hasta olmamak için verilen mücadeledir ve sağlığımızı bu anlamda tehdit eden ne varsa bunların tamamına karşı biz de tedbiri elden bırakmamamız gerektiğini yine aynı şekilde anlamış oluyoruz. Meşguliyet gelmeden önce boş zamanın kıymetini bilin buyuruyor sevgili Peygamberimiz. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, fakirlik gelmeden önce de zenginliğin kıymetini bilin diye uyaran, çağlar öncesinde bizleri uyaran sevgili Peygamberimizin bu hadisine de hep beraber kulak vermemiz gerekir değerli kardeşlerim.
Sağlığı korumanın yollarını şöyle bir değerlendirecek olursak, hiç şüphesiz birinci sırada yer alan temizlik meselesine çok dikkat edeceğiz. Dengeli beslenme, bunu devamında bunu ifade edebiliriz. Sağlığa zararlı şeylerden kaçınma ve bulaşıcı hastalıklara karşı önemli tedbiri almayı biz sağlığımızı koruma çerçevesinde madde halinde ifade etmemiz mümkündür. Bunlardan ilki olan temizlik. Değerli kardeşlerim, İçerisinde bulunmuş olduğumuz zaman diliminde şöyle bir düşünelim. Dünyayı çepeçevre sarmış bir koronavirüsten bahsediyoruz. Salgın hastalıktan bahsediyoruz. Bu salgın hastalık ilk çıktığı andan itibaren bütün bilim adamlarının tabir caizse hepsinin bir ağızdan ifade ettiği bir hakikat vardı. Bu salgından korunabilmemizin en önemli yolu temizliğe dikkat etmemiz gerektiğini herkes dile getirdiler ve ifade ettiler. Özellikle ellerimizi temizlemek, dokunduğumuz yerin ne kadar temiz olmadığını bilemediğimiz için en çok da bu anlamda el organımızı kullandığımızdan dolayı el temizliğimize çok dikkat etmemiz gerektiğini bilim adamları, ilim adamları defaatle ifade ettiler. Sağlık Bakanlığımız da bu anlamda hazırlamış olduğu videoları sizler de defalarca izlediniz. İlla ki el temizliğimize ne kadar önem veriyorsak sağlığımızı tehdit eden pek çok hastalıkların önüne geçmiş olduğumuzu ifade etmiş olalım ki sevgili Peygamberimiz temizlik imanın yarısıdır buyurmuş. Yani imanın yarısı olan bir şeyin ne kadar önemli olduğu hakikatini bizler idrak etmemiz lazım. Ve yine en önemli ibadetimiz olan namaza başlamadan önce hadesten taharet ve necasetten taharet olmak üzere yine temizlik vurgusu bizlere yapılmıştır. Bunların hepsini bir arada topladığımız zaman temizliğin bizim sağlığımızı koruma, sağlıklı bir hayat yaşayabilmemiz için en temel faktörlerden birisi olduğunu sizlerle paylaşmış olalım değerli kardeşlerim. Yine sağlığımızı koruma yollarından birisi olarak hadis-i şeriflerden de biz bunu anlıyoruz. Ağız sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini ki sindirim sistemimiz ağızdan başlar. Ağız sağlığımıza, ağız temizliğimize ne kadar çok dikkat edersek sindirim sistemimiz veya iç hastalıklara yönelik tetikleyici bir takım faktörlerin de önüne geçmiş oluruz. Yine bunu çağlar öncesinden bizlere haber veren sevgili Peygamberimiz ağız temizliğinin önemini anlatması veya idrak etmemiz anlamında şu hadis-i şerif bizim için yol göstericidir. Ümmetimi veya insanları Zora sokmaktan endişe etmeseydim onlara her namaz vaktinde misvakla dişlerini temizlemesini emrederdim. Günde 5 vakit abdest alıyoruz ve abdestin ameliyelerinden bir tanesi de ağzımızı ve burnumuzu yıkamak ve bu ağzı yıkarken misvakla özellikle temizlemeye çalışmak sevgili Peygamberimizin aslında sağlığı koruma yollarından birisi olarak bize ifade etmiş olduğu bir eylemdir değerli kardeşlerim. Elbette ki misvak hadis-i şeriflerde tavsiye edilir. Misvak kullanmak gerekliliği hususunda pek çok hadis-i şerif görebiliyoruz. Ama misvak kullanmayan veya kullanma alışkanlığı edinmemiş olan kişiler için de mutlaka dişlerini fırçalamaları, ağız ve diş sağlığını koruma noktasında da en azından misvak kullanmayıp diş macunu, diş fırçasıyla bu işi yerine getirmeye gayret etmemiz gerektiğini ifade edelim. Ama pek çok hadis-i şerif olduğu için bu konuyla alakalı değerli kardeşlerim, yani mümkünse misvak kullanabiliyorsak misvak da kullanalım. Çünkü bugün bilim adamları misvakın pek çok faydasını sadece ağızla alakalı değil, yani iç organlarımızla alakalı da pek çok faydası olduğunu da bizlerle paylaştığını şahit olmaktayız değerli kardeşlerim. Yine sağlığımızı korumanın yollarından birisi olarak zararlı içeceklere karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Bunların en başında hiç şüphesiz alkol gelmekte. Ama şunu hemen ifade edelim ki alkol bir Müslüman hayatında asla ve asla bulunmaması gereken bir husustur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bunu net bir şekilde yasaklıyor. Yani sarhoş olmak, alkol almak, bunlar net bir şekilde yasaklandığı için alkole bulaşmak asla ve asla bir Müslümanın düşmemesi gereken hatalardan birisidir. Bir diğer yine değerli kardeşlerim, sigaraya karşı işte içerisinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı bizim için büyük bir fırsattır. Yani sigara alışkanlığı olan kardeşlerimiz, yani bugün oruç tuttuğumuz zaman iftardan, imsaktan iftar vaktine kadar şu kadar zaman geçiyor. Bu kadar zaman içerisinde Allah rızası için yemekten, içmekten, çeşitli zevki sefalardan kendimizi alıkoyuyoruz. İşte sigarayı bırakma hususunda da aslında Ramazan bizim için çok önemli bir fırsat olduğunu sizlerle paylaşalım. Cenab-ı Hak bu anlamda sigarayı bırakma arzusu içerisinde olan kardeşlerimizin de yardımcısı olsun Ramazan hürmetine. Bu sağlığımızı tehdit eden ve pek çok hastalıkların zeminini oluşturan, yani bunun en başında kanser geliyor ki akciğer kanseri bunun belki ilk sıralarında geliyor. Sağlığımızı en çok tehdit eden unsurlardan birisi olarak sigaraya karşı kendimizi de korumamız gerektiğini sizlerle paylaşmış olalım değerli kardeşlerim. Ve gündemimizi de ilgilendiren bir mesele var ki bulaşıcı hastalıklar hususunda yıllar boyunca insanların başına gelen imtihanlar olmuştur. Tarihte çok büyük bulaşıcı hastalıklar neticesinde hayatını kaybeden insanlar olmuştur. Bu sene Ramazan'da da siz de takdir edersiniz ki Covid-19 çerçevesinde bir salgın hastalık var. İşte evlerimizden dışarı çıkmamaya gayret ediyoruz. Bu bulaşıcı hastalığa karşı kendimizi korumak, sağlığımızı koruyabilme anlamında işte devletimizin almış olduğu tedbirlere biz de harfiyen uymaya gayret ediyoruz. Evde kalmaya çalışıyoruz. Aslında bu tedbirlerin tamamını biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisinde görebiliyoruz. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir yerde salgın hastalık varsa oraya gitmeyin. Eğer sizin bulunduğunuz yerde bir salgın hastalık varsa oradan da çıkmayın. Demek ki bulaşıcı hastalıklarda alabileceğimiz en önemli tedbir oradan oraya gitmemek olmalı değerli kardeşlerim. Eğer bizde bir hastalık varsa bunu biliyorsak ve başka bir kardeşimize bulaştırma hususunda bir kastımız söz konusu olduysa burada bir kul hakkı da meydana geleceğini de unutmuş olmayalım. Çünkü bizler değerli kardeşlerim salgın hastalıklara karşı en büyük tedbiri Efendimizin de ifade ettiği gibi sağlığımızı koruma açısından eğer bir yerde veba varsa şeklinde ki vebanın salgın hastalık olduğunu ifade edelim. Bunun içerisine her türlü bulaşıcı hastalığı dahil edebiliriz. Bulunduğunuz yerde böyle bir hastalık varsa buradan çıkmayın diyor veya böyle bir salgın hastalığın bulunduğu yere yolculuk yapma durumunuz söz konusuysa asla o tarafa doğru da yolculuk yapmayın uyarısında bulunmakta sevgili Peygamberimiz. Bütün bunlarla beraber değerli kardeşlerim, bütün sağlığımızı korumaya yönelik almış olduğumuz tedbirlerle beraber yine de bir hastalıkla karşı karşıya kaldıysak bu anlamda da şuna dikkat etmemiz lazım. Bizler Müslümanlar olarak ahiret gününe iman eden insanlarız. Başımıza her bir gelen şeyin Allah-u Teala'nın takdiri olduğunu derinden iman eden insanlarız. Bu bağlamda Efendimiz buyuruyor ki ben müminin iki haline şaşarım. Allah-u Teala ona bir bela ve musibet verdiği zaman sabreder, kazanır. Bir nimet verdiği zaman şükreder, yine kazanır. Hastalık da bir beladır değerli kardeşlerim. Eğer hasta olduysak bütün tedbirlere rağmen bunun Cenab-ı Hakk'ın bizi imtihan aracı olarak göndermiş olduğu bir bela olduğunu düşünelim, sabredelim. Şafi ismiyle Cenab-ı Hak'tan şifa isteyelim. Allah-u Teala'nın rahmetine sığınalım. Çünkü onun izni ve müsaadesi olmadan bir yaprak dahi ağaçtan bulunduğu yerden kırılıp yere düşmesi mümkün değildir. Kainatın yaratıcısı olan Rabbimize karşı kulluk vazifelerimizi yapalım, tedbirlerimizi alalım, takdiri Cenab-ı Hakk'a bırakmış olalım. Sağlığımızı korumaya yönelik yapacağımız her türlü mücadele bizim bir tedbirimizdir. Ama bütün tedbirlere rağmen hasta olduysak Allah-u Teala'dan geldiğini bilelim ve Peygamber Efendimizin şu hadis-i şerifiyle inşallah bugünkü sohbetimizde nihayetlendirmiş olalım değerli kardeşlerim. Efendimiz buyuruyor ki, ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Çünkü Allah yarattığı bir hastalık için mutlaka bir deva ve şifa yaratmıştır buyurmakta.
Yani var olan bütün hastalıkların mutlaka bir tedavisi vardır. Peygamber Efendimiz de tedaviyi bizlere önermektedir. Asla bir Müslüman şu perspektiften bakmaz. Hani biraz önce dedik ya, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir beladır. Hani Allah'tan geldi, efendim tedavi olmama gerek yok. Allah verdi, Allah'ın verdiğine bir itirazım olmasın şeklinde de düşünmemiz doğru değil. Yine hasta olduysak üzerimize düşen görev nedir? Tedavi olmaya gayret etmektir. Tedavi olmakla beraber ki Peygamber Efendimizin de bu tavsiyesini yerine getirmiş oluyoruz. Cenab-ı Hak her türlü hastalıklardan bizleri muhafaza eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergâh izzetinde kabul eylesin değerli kardeşlerim. Nice sağlıklı, huzurlu ve mutlu Ramazanlar geçirebilmeyi Yüce Rabbimizden niyaz edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.